Sonra başlayacak. Hakem iki takım kalecisinden de onayı aldı ve maça başladı. Caner uzaklardan vuruyor. Sert bir vuruş dışarıya gidiyor. Evet, kale vuruşunu kullanacak kahramanlar. Şimdi Bornova. Sol iyi pas, vuruş dışarıya doğru açılan top. Tekrar bir atak şansı daha ortaya doğru çevrilen top, savunma son anda çizgide. Uzak topu kaptırdı. Ani atak şansı şimdi. Kahramanlar içeriye doğru bir pas. Bir vuruş ve gol! Pozisyonu zorladılar. İçeriye çevrilen top gol oldu. Ama dönen top Süleyman'da araya doğru güzel bir pas. Kaleci çıktı. Çift yumruk. Murat'a top. Sol tarafa doğru açmak istedi. Kötü bir pas. Şimdi bir vuruş az farkla dışarıda. İkinci Şeker Süleyman'a doğru. Adem. Bir ara pası. Savunma. Dönen top ve gol! iki sıfır. iki sıfır. Bir anda bir ara pası, seken top. Ozan attı golü. Ozan takımının ikinci, kendinin ikinci golünü attı Ozan dokuz numara formasıyla. Kahramanlar bir çalım Halil. Şimdi Volkan sol tarafa doğru bir şut, kaleci dönen top. Tekrar Halil'e top. Halil tekrar döndü. Bir şut da kaleci. Volkan. Kader topun başında. İleri doğru gidildi arkadaşlarına. Ali de katıldı atağa doğru. Şimdi kaleye doğru giden top. Kahramanlar ekibin. Kader topun başında. Kader uyarıyor arkadaşlarını. Hakem işareti verdiği yerden Murat'a doğru. Murat bir çalım. Murat bir farkla dışarıda. Üç. Murat'ta kaldı. Murat iyi kontrol indirdi Kader'e. Kader sağ tarafa doğru Müfit. Tekte oynamak istedi. Süleyman önde kaldı. Süleyman bir şut orta karışımı. Kaleci çıktı Ali Şekip. Bir pas Sezgin'den ama taç. Taç atışı kullanıldı. Adem baktı arkadaşlarına doğru ortaya döndü. Süleyman kaleye doğru baktı. Süleyman bir pas. Bir şut Doğan gelmedi. Serbest vuruşu. Şimdi Süleyman.
Yüksel'e doğru bir şut, kaleci Ali Şeker. Mücadele dozu iyice yükseldi. Sağ tarafta Sezgin topla buluştu. Sezgin yerden ortası. Bir şut kaleci ve savunma. Son anda Yüksel. Kaleye doğru gidiyordu. Son anda kullandı. İyi bir pas olmadı bu. Şimdi Ozan. Bir çalım Ozan. Ozan. Ozan bıraktı Volkan. Bir şut kaleci. Harika bir kurtarış da Ali Şeker. Devleşti kalesinde Ali Şeker. Ergün direkt kaleye. Kaleci harika kurtardı. İki kaleci de kalesinde devleşti. Taner bu sefer de Kahramanlar ekibinde gol olmasını ortası savunma Ergün Caner bıraktı. Kader kaleye doğru bir şut. Şu asfaltla dışarıda Kader. Bu arada da topun sahibi oldu. Caner'le başlattı hızlıca oyunu. Şimdi bir şut denemesi fake. Bir şut şimdi savunma kaleci. İki kaleci de dev. Mücadele tekrar kazandı. Süleyman, Yüksel. Gelişi güzel vuruş ileriye doğru. Volkan topu kontrol etti. Bir de çalım attı Volkan. Şimdi geri ceza sahasına bir şut. Kale. Sezgin. Ortada. Şimdi Müfit kaleye doğru bir şut kaleci. Gene hata yapmıyor. Taner denemesi attı. Müfit'i geçti. Ortaya doğru döndü. Volkan. Volkan kaleye doğru döndü yüzünü Volkan. Bir ara pası. Bir şut. Bu sefer de Ali Şeker. Kaleciler devleşti mücadele. Baktı kaleye doğru. Bir fake. Kaleye bir fake daha. Bir şut. Taner Gelibolu gene hata yapmadı. Caner'in vuruşunda topun sahibi oldu. Aman. Mücadele iki sıfır Kahramanların üstüne devam ediyor. Şimdi sağ tarafta Ozan. Bir pas, bir vuruş asmakla dışarıda Volkan. Ozan iyi görmüş bu pozisyonu. Gole çeviremedi. Kahramanlarda Volkan. Kader orta saha topla buluştu. Kaleye doğru baktı. Bir şut kaleci Taner Gelibolu. İki kale. Bu arada defans. Bir şut, bir kurtarış da. Ergün bir şut da. Top çıkmadı. Taner Gelibolu oyunda tuttu topu. Bir de pas attı. Taç. Kader sol tarafa doğru iyi açtı. Caner bir vuruş ve gol! iki bir. Can Kader otuz beş numara.
Müfit. Şimdi Müfit kaleye doğru baktı Müfit. Sol tarafa doğru Caner'e verdi. Caner vurdu. Bu sefer dışarıda. Caner. Sağ tarafta Ergün. Müfit. Ali Osman top istiyor. Müfit. Bir çalım. Ergün. Yerden derken mücadele bitti ve Kahramanlar iki Bornova.